13 Mayıs 2024 U16 B Ligi yarı finali yanlış bilmiyorsam bu karşılaşma Anadolu Efes İstanbul Efendileri ile karşı karşıya geliyor. Furkan, Eymen, Egemen Kaptan, Emir, Yasin, Umut, Berat, Egemen, Yiğit, Muhammed, Muhammed Abdullah ve Kaan Özen. Saymadığım var mı? Muhammed Abdullah, Umut Arabacı, Umut'u saydım değil mi? Saydım. Berat Kaya, Berk Yanık, adam İspanyol gibi ya Berat. <laughs> Üç ismi var. Ben ilkini kullanacağım Berat'ı. Anadolu Efes'te Emir, Emir Saygı, Metin Ege, Kerem Kayra, Soner Kayram, Görkem, Doruk, Kaan Gündüz, Kuzey Ege, Özkaraduman, Kaan Altun, Yiğit, Yağız, Tuna, Aras, Çağan ve Kaan takım kadrosu var. Havatçı ile mücadele başlayacak. Anadolu Efes'te Kuzey. İstanbul Efendilerinde Kaan çıkacak hava atışına. Hava sonrası ilk hücum İstanbul Efendilerinin Furkan geldi. Yaptı basketi Furkan. 2-0'la başladı mücadeleye İstanbul Efendileri. Soner Kayra ile hücum var. Bıraktı basını. Kuzey dondu Görkem. Aslan Kerem bıraktı Soner Kayra. Soner Kayra dondu ama Kuzey yok artık orada. Aslan Kerem topun sahibi. İki kişilik baskı var. Yüksek paslaşma Kuzey. Soner Kayra üçlü. Anadolu Efes 3-2 yaptı skoru. Furkan başlattı oyunu. Hücumu geliştiren ve Egemen kaptan. Kaptan, ona kaptan diyelim Egemen'e. İki tane Egemen'imiz var. Emir bıraktı. İçeride Eymen. Turnikesi olmadı. Aslan Kerem aldı reboundu. Eymen değil, Furkan yaptı turnikeyi değil mi? Evet, Furkan pardon. Şimdi 0'la 1'i karıştırırım ben. İlk sırada 0 var ama ben onu 1 diye aklımda şey yaparım. Ara ara karıştırırsam özür diliyorum. Bu ilk periyotta olur yalnız. İkinci periyot, ilk periyodun da hatta yarısından sonra alışırız, merak etmeyin. Kaan Altun'la başlayacak Anadolu Efes. Soner Kayra. Kaptan baskısı vardı Soner Kayra. Görkem. Görki gitti içeri. Görkem sol turnikeyi bıraktı. 5. sayısı geldi Anadolu Efes'in. Hücum yeniden Emir'le İstanbul Efendilerinin. Emir bıraktı basını. Kaan. Kaan geldi içeri. Kaan turnikesi. Atış olmadı. Görke aldı reboundu. Görkem bıraktı Soner Kayra. Soner Kayra geldi hücum alanına. Soner Kayra gitti içeri. Bıraktı basını Aslan Kerem. Aslan Kerem içeride. Döndü terse pası. Kaan üçlüğü var Anadolu Efes'te olmadı. Aslan Kerem dokundu. Tekrar Kaan kazanır mı? Hayır, kaptan. İstanbul Efendilerinde kaptan turnikesi olmadı. Aldı reboundu Eymen yükseltti. Yüklenen Emir indirdi içeri. Kaan kaçırdı. Tekrar aldı rebound. Kaan değil, özür diliyorum. Eymen kaçırdı.
Ben Kaan gelmiştir rebound'a diye ezbere Kaan dedim ama gelmemiş o rebound'a. Soner Kayra ve Kuzey Görkem. Efes hücumu yeniden. Aslan Kerem bıraktı Soner Kayra. 3 sayılık atış geldi. Olmadı. Rebound'a dokunan kim? Görkem dedi. Karşılaşmanın hakemi. İstanbul Efendileri başlatacak oyunu yeniden. Kaptan ve Emir. Emir geldi, bıraktı Eymen'e. Eymen yükselen Furkan var. Furkan döndü. Furkan üçlüğü olmadı. Tekrar kazandı topu Eymen. Döndü Emir'e. Emir şutu var. Olmadı. Görkem aldı reboundunu. İki kişilik baskı var. Görkem indirdi Kuzey. Kuzey bıraktı Soner Kayra'ya. Soner Kayra yüksek pası. Kaan Altun döndü. Şutunu kullandı. Olmadı. Kuzey içeride tuttu ama top rakibin. Eymen bıraktı. Aldı, özür diliyorum Eymen. Emir'den bıraktı pasını şimdi Furkan. Furkan indirdi. Topa dokunan Kuzey var ama top oyun dışında. Kaan'dan önce topa dokundu. İstanbul Efendileri başlayacak oyuna yeniden. Kaan bıraktı. Furkan indirdi Kaan. Kaan dönecek ama topu çizgi dışına düşürdü Kaan. 3 dakikayı geride bıraktık. 5-2. Anadolu Efes üstünlüğü var mücadelede. Aslan Kerem ve Soner Kayra başlattılar oyunu. Soner Kayra, Kaan Altun indirdi Kuzey. Kuzey döndü. Kuzey şutu hızlı oldu. Olmadı. Egemen kaptan. Kaan bıraktı. Eymen. Eymen döndü pasını. Kaan tekrar. Kaan bıraktı pası. Furkan. Furkan zorladı Kuzey'i. Kuzey attırmadı rakibine. Soner Kayra topu sahibi. Yüksek pas Görkem'e. Çok hızlı oldu. Ya top biraz alçak olmalıydı ya da Görkem hızlı olmalıydı. Olmadı. İstanbul Efendileri geliyor tekrar hücuma. Kaptanla. Kaptan bıraktı pasını. Furkan tekrar kaptanla oynadı. Egemen kaptan geldi içeri. Turnikesinde Aslan Kerem bloğu var. Görkem çekti ama Emir kazandı tekrar. Emir bıraktı. Furkan. Furkan üçlüğü var. İstanbul Efendilerinde olmadı. Kaan Altun topu sahibi bıraktı Kuzey'e. Soner Kayra. Anadolu Efes çıkıyor. Soner Kayra ile kaptan baskısı var. Geldi hücum alanına Soner Kayra. Yükselen Aslan Kerem. Aslan Kerem bıraktı Görki. Görkem. Görkem gitti içeri. Görkem Eymen dokundu topuna. Kaptana kazandırdı. Kaptan pası Emir. Emir geldi. Bıraktığı pas. Görkem dokundu top oyun dışında. Son temas Emir'den. Anadolu Efes başlatacak oyunu yeniden. Aslan Kerem ve Soner Kayra.
Soner Kayra geldi hücuma. Bıraktı Görkem'e. Görkem, Kaan Altun. Kaan bıraktı pasını. Soner Kayra ters köşe yaptı Görkem'e. Görki zorladı. Görki coştu içeride. Görkem. <laughs> Onun coştuğunu anlıyorum hemen ben. 7-2 skor. Eymen bıraktı. Kaptan hücum alanına Kaan'a. Kaan pası nefis. Nefis. Olmadı Eymen. Emir çevirecek ama dışarıdan çevirdi kararı var karşılaşmanın hakeminden. 5 dakika 6 saniyemiz var ilk periyotta kalan süre. Aslan Kerem'le başlayacak Anadolu Efes yeniden. Aslan Kerem ve Soner Kayra. Kaan. Kaan Altun döndü. Aslan Kerem, Görkem. Görkem üçlüğü var. Olmadı. Kaptan topu sahibi. Emir'e bıraktı pasını. Emir geldi uçum alanına. Emir solunda kaptan var. Egemen döndü Furkan'a. Furkan steps yaptı diyor karşılaşmanın hakemi. Kaan Gündüz oyuna geliyor. Kaan Altun. Kaan Paşa oyun kenarında. Bir oyuncu değişikliği de İstanbul Efendilerinde Egemen geldi oyuna. Kenara giden Eymen var. Soner. Soner Kayra. Aslan Kerem indirdi Göktuğ. Yo, Göktuğ ne ya? Görkem. Savunma dokundu topuna Görkem'in. Top oyun dışında. Efes başlayacak Kaan'la oyuna. Kaan Gündüz indirdi Görkem'e. Görkem, Aslan Kerem. 3 sayılık. Olmadı. Rebound savunma dokundu ama Kuzey kazandı. Tekrar Aslan Kerem. Aslan Kerem döndü Görkem. Görkem bekledi. Soner Kayra ile oynadı. Soner Kayra. Soner Kayra pası. Görkem gitti. Döndü pasını. Kaan Gündüz üçlüğü var köşede. 2 sayılık kararı var. Ayak öndeymiş. Leyla hocam molayı aldı. İlk periyotta maçta ilk mola bu 4 dakika 7 saniye kala 9-2 yaptı skoru Anadolu Efes İstanbul Efendileri önünde. Haber minik.
Bir kere ben anlatayım ya. Bir kere be.
Mola dönüşü İstanbul Efendileri başlayacak oyuna. Furkan geldi oyunu başlatmak üzere. Furkan kaptan, oyuncu değişikliği var yine takımda. Berat Kaya oyunda, turnike olmadı. Bazılarının Leyla hocam sağ olsun fotoğrafını çekip gönderdi bana listenin. <laughs> 3-4 oyuncunun forma numaraları kaymış. Yok yani. Basket geldi Furkan'la İstanbul Efendilerinde. Onun için tekrar listeye bakıp soyadlarından çıkarmaya çalışıyorum çocukları. 9-4 skor. Farkı 5 sayıya indirdi İstanbul Efendileri. Soner Kayra, yükselen Aslan Kerem. Aslan Kerem yüklendi. Bıraktı basını. Kaan Gündüz döndü. Soner Kayra indirdi Görkem'e. Görkem. Görkem bir gibi yaptı. İçeri gitti. Faul düdüğü var Görkem'e. Atış mı gelecek? İki atış var. Evet. Doğru karar. İkinci takım faul oldu henüz. 9-4'lük skor. 3 dakika 18 saniye ilk periyot kalan süre. İlk atış olmadı. İkinci atış başarılı. 10'a 4 yaptı skoru Anadolu Efes. Berat geldi hücum alanına, bıraktı pasını. Berat. Ne, bir tane daha var. Bir de Berk var galiba. Öyle değil mi? 3 isim. <laughs> Berat. Bakmam artık listeye. Bu bitti. Kaan geldi içeri. Kaan Özen döndü. Turnike olmadı. Görki çekti reboundu. Soner Kayra. Kaptan baskısı vardı. Soner Kayra geldi hücum alanına. Soner Kayra yüklendi içeri. Penetresi, blok geldi. Ama tekrar top. Eğlenceyi, sevinmeyi kursağında bıraktı rakibinin. Blok geldi güzel ama tekrar top Soner Kayra'da kalınca yaptı basketini. 12-4 skor. Berat bıraktı basını.
Egemen dondu. Tekrar Berat. Berat, Berk, Yarık. İçeriye Kaan dondu. Furkan şutu var. 3 sayılık olmadı. Görki çekti reboundu. Kuzey bıraktı Görkem. Efes Görkem'le geldi. Aslan Kerem'e pas ama Berat savunmada hazır. Dokundu topa, top oyun dışında. Eymen tekrar geliyor oyuna. İstanbul Efendilerinde Eymen oyunda. Egemen tekrar kenara giden oyuncu. 2 dakika 10 saniyemiz kaldı ilk periyot. Kalan süre Aslan Kerem başlattı oyunu. Soner Kayra döndü. Görkem üçlüğü var. Efes'te Görkem. 15-4 yaptı skoru. İstanbul Efendileri Eymen'le başlattı oyunu. Eymen ve kaptanla Eymen hücum alanında döndü pasını. Egemen'in topuna, kaptanın topuna Soner Kayra dokundu. Top oyun dışında Efes'te oyuncu değişikliği var. Emir Saygı geliyor oyuna. Soner Kayra dinlenmeye gitti. Yoruldu, onu hissetti. Hakikaten de çok belliydi böyle. Yorulmuş koçum. <laughs> Çok mu yoruldun sen? Fırat döndü. No, Fırat diyorum. Furkan, özür diliyorum. Fırat nereden uydurdum acaba? İçeri indirilen top Kaan Gündüz kazandı. Kaan geldi hücum alanına. Anadolu Efes'te Kaan turnikesi var. Basket faul. Kaan Gündüz. İlk kez sevindiğini gördüm ha. <laughs> Kaç senedir çekiyorum adamı. İlk kez sevindiğini gördüm. O basketini atar döner işine bakar. Öyle efendidir Kaan. Hepsi çocukların efendi başka da o biraz daha böyle ağır. Ağır abi. Kaan Gündüz atış olmadı. Sahada öyle, dışarıda bilmem. Furkan. Faul düdüğü var. Aslan Kerem'e. 17-4 skor. Oyuncu değişikliği var. Emir tekrar oyuna geliyor. İstanbul Efendilerinde. Emir oyunda. Furkan dinlenmeye gitti. Leyla hocam onu kenara aldı. Berat başlattı oyunu. Emir. Emir pası ver. Kaan. Kaan hareketli Eymen. Eymen yaptı turnikeyi. Nefis bir asist. Kaan'dan 17-6 skor. Aslan Kerem geldi hücuma. Emir Yüksel. Emir bıraktı Görkem'e. Görkem döndü yukarı Aslan Kerem. Zorladı içeri. Yaptı reverse'ünü. Çok yakışıklı hareketler. Ama top çemberin içinden geri geldi. Hücum Eymen'le yeniden. Özür diliyorum Emir'le. Emir 7 numarayı bazen bir ilk bakışta bir görüyorum. Ağzımdan Emir çıkıyor. Özür diliyorum. Şey çıkıyor. Eymen çıkıyor pardon. Yiğit geldi oyuna.
Görki dinlenmeye gitti bu kez. Mustafa Koç Görkem'i dinlenmeye aldı. Emir faul çizgisinde iki serbest atış kullanacak. 17-6'lık skor. İlk atışta 17-7 oldu. Farkı 10 sayıya indirdi. Emir ikinci atış. Olmadı. Rebound. Kuzey aldı ama topa son temas Berat'tan. <clears throat> 45 saniye var. İlk periyot artık. Kaan başlattı oyunu. Emir. Emir Saygı geldi. Döndü pasını. Aslan Kerem. Yiğit perdesi var. Aslan Kerem aradı yukarıda, Emir'e bıraktı. Emir terse Kuzey'e. Kuzey üçlüğü var. Kendine has atış stiliyle. Eskiden herkes böyle atardı. Büyük basketbolcular kafa üstünden, baş üstünden atarlardı. Kuzey onları hatırlatıyor bana şu çekişi. 20'ye 7 yaptı skoru. <clears throat> Berat Berk. Berat geldi içeri. Turnikesi, faul düdüğü var. Yiğit faulü. İki serbest atış kullanacak. İki takımın üçer faulü oldu ama pek bir önemi yok. Çünkü ilk periyotta sadece 5 saniyemiz kaldı. 7 sayısı var İstanbul Efendilerinin ilk periyotta şu ana kadar iki serbest atış kullanıyor Berat'la. İlk atış olmadı. Buyurun ben ikinci atış başarılı. Berat Kaya, Berk Yanık. Hızlı hücum var. Yüksek pas içeri Yiğit yaptı. Aslan Kerem asisti. Son saniye basketi. 22-8'de kapattık ilk periyodu Efes üstünlüğüyle.